Annem seksen yaşında ve son dönemde birlikte yaşamaya başladık mecburiyetten. Bir Alzheimer hastası. Pandemi sürecinde biraz, biraz sonra sarf edeceğim cümleler belki çok e, çelişkili olacak ya da utanacağım bu cümleleri sarf etmekten ama e, çok iyi geçti benim için pandemi yasakları süreci. Son dönemde hiç olmadığım kadar rahat, mutlu ve huzurlu geçirdim. Çünkü e, süreç öncesinde huysuzlukları tavan yapmış olan annem, ben evde oturduğum için hiçbir sorun yaratmadı. Mucize gibi bir şeydi. Ne dışarı çıkmak istedi, ne özel talepleri oldu. Ee, o yüzden hakikaten utanıyorum bunları söylerken. En dingin, en mutlu aylarım oldu o üç ay boyunca. Annem zaten Alzheimer hastası olduğu için pandemi dönemi öncesi de kısmen dış dünyayla bağlantısını koparmıştı. Yani dışarı çıkıp bankaya gitmek, alışveriş yapmak gibi becerilerini kaybetmişti. Bu anlamda bir sıkıntı da yaşamadı. Ben altmış beş yaşı üzerine, üzerinde olmadığım için aynı şekilde çok özel bir sıkıntı yaşamadım. Ekonomik olarak bir problem de yoktu. Çok çok ayıp ama yine gelse pandemi yasakları ben yine çok mutlu olacak gibiyim. Pandemi öncesinde annem son dönemde özellikle açlık sıkıntısı çekiyordu. Yani gün boyunca kaç kere yemek yerse yesin, akşam belli bir saat olduğunda açım açım diye ortalıkta dolanıp duruyordu ve sinir krizleri geçiriyordu. Pandemiyle birlikte, yani yasaklarla birlikte ben evde oturmaya başlayınca bu sorun neredeyse e, sıfıra yaklaştı. Benim varlığım, hep onunla birlikte olmam açlık krizini yok etti. Anladım ki bir Alzheimer hastası daimi olarak yanında ona ilgi gösterecek, onu sevecek, güzel tatlı şeyler söyleyecek birine ihtiyacı var. Zaten geçenlerde de bir yerde okumuştum. Alzheimer hastalarının istediği tek şey güven ve sıcak bir ortammış. Yaşlıları oyalamanın bir sürü yolu var, yöntemi var ama tek tek bireylere bağlı bu. Yani hastalığın hangi boyutta olduğuna bağlı, bir de hastanın kişiliğine, hobilerine, nasıl bir yaşam sürmek istediğine bağlı. Annem dışarı çıkmayı ve arkadaşlarıyla, kalabalıklarla birlikte olmayı çok sever. Ama bunu yapmak imkansızdı bu süreçte. Onun için Çok üstelemedi. Eskiden delirmiş gibi her sabah mutlaka yürümeliyim, mutlaka dışarı çıkmalıyım şeklinde bir böyle bir kriz yaşardı. Bu sefer de yaşardı ama varlığım buna engel oldu. Ee, annem son dönemde bol bol televizyon seyrediyor, kitap okuyor ama kitap onu ancak yarım saat ya da bir saat meşgul edebiliyor. Ruhu daraldığı için ondan da vazgeçiyor. Evde e, muhtelif giyecekleri söküp, yırtıp, parçalayıp önüne koymaya başladım. Onları diksin diye. Çünkü onu en çok rahatlatan şey dikiş ama dikişi de normal anlamda yapamadığı için sadece söküp, söküp dikmek e, yapabileceği bir şey. Bu, bu oyunu oynadım sık sık. Ee, sohbet ettim bol bol annemle. Zaten uzun zamandır annemle ilişkimdeki en temel e, görevim komiklik yapmak, onu güldürmeye çalışmak. İçim kan ağlasa da işte onun yüzünde bir tebessüm oluşturmaya çalışmak.
E, hayatımı yeniden düzenlemeye çalıştım. Öncelikle e, büyük bir panik yaşandı. Daha sonra hmm, o paniği atlatmaya çalıştık. Yaptıklarımızın doğruluğundan emin olmaya gayret ettik bu dönemde. Çünkü birçok kirli bilgi vardı internette, sosyal medyada. Ee, bu nedenle bunu iyice tartmamız gerekiyordu ve arkasından e, limonlu su içerek sağlığımızı koruyabileceğimizi düşündük. Daha sonra beslenme konusundaki değişiklikler devreye girdi. Daha çok sebze ağırlıklı ya da işte protein ağırlıklı beslenme düzenine geçtik.
Pandemi, Alzheimer hastalarının ve ona bakım veren hasta yakınlarının yaşamlarını da etkiledi. Onların zaten bıçak sırtında olan düzenlerini iyice bozdu. Alzheimer hastaları kronik hastalıklı, e, engelli ve yaşlı olmaları nedeniyle riskli grup, en riskli grup içerisinde yer alıyorlar. Hasta yakınları ise salgın karşısında herkes kadar riskli. Ancak evlerinde sorun var. Alzheimer ile yaşanan evlerde çalışma nedeniyle dışarıya gidip gelmek zorunda olan, virüs taşıma olasılıkları yüksek aile bireyleri var. Bu durumda olan ailelerin evlerinde de sosyal izolasyona dikkat etmeleri gerekiyor. İleri yaştaki bireylere evde kalmanın onların yararına olduğunun anlatılması isteniyor bizlerden. Biz bunu bir sağlıklı yaşlıya anlatabiliriz. Ama bir Alzheimer hastasına anlatsak da o anlamaz. Onlar kabullenemezler, zaten de ne derseniz deyin unuturlar. Bu nedenle Alzheimer ile yaşanan evlerde sıkıntılar daha büyük. Hastalar hastalıkları atak yapıyor, evrelerinde sıçramalar görülüyor. Alzheimer hastalarının şartları giderek daha da zorlaşıyor.
Karantina günleri ileri evre hastalarını ve yakınlarını evde kalma bakımından çok etkilemedi diyebiliriz. Çünkü evde kalma onlar için yeni bir şey değil. Hasta yakınları hastalarıyla birlikte zaten hep evdeler ve hastalarına yedi yirmi dört bakım verebilmek için yaşamlarının önemli bir bölümünü toplumdan izole bir şekilde geçiriyorlar. Hiç kimse de onları ziyaret etmiyor. Evlatlarına bile sarılamıyorlar. Kendisine bakan, aynı evde olup kendisine bakan evladı bile ondan uzak duruyor. Oysa ilgi, sevgi, sarılma, dokunma onların ilacı. Onlar şaşkınlar. Bir anormallik olduğunu seziyorlar ancak ne olduğunu anlamıyorlar. Sokağa çıkamıyorlar, evde bunaldılar, çökmeye başladılar. Yakınlarından destek alamaz oldular. Birçoğu evlerinde kendilerine yardım eden yardımcıyı işten çıkarmak zorunda kaldı. Hastalar bu ortamda gergin, hasta yakınları gergin, yorgun ve çok zor durumda. Bir hasta yakınının söylediklerini aktararak durumun vahametini ortaya koymak istiyorum. Salgın bizim dengemizi bozdu. Hastamın biyolojik saati de bozuldu. Onda sekiz yılda görmediğim ilerleme sekiz günde, kırk günde ortaya çıktı. Şaşkınım. Vücut saatinin ritmini bozacak şeyler kısa vadede hafıza oluşumunu etkilermiş. Uzun vadede ise diyabet, kanser, kalp hastalıkları risklerini de artırıyormuş. Ben şu anda kısa vadeyi yaşıyorum ve uzun vadeyi düşününce korkuyorum.
Pandemi sürecinde ileri düzeyde bakım gereksinimi olan Alzheimer hastalarının yakınlarıyla bakım verenler için kolay olmadı. Günün yirmi dört saatinde hastasının yapmak istediği tüm aktiviteleri desteklemek, öz bakımı yapmak, güvenliğini sağlamak, egzersiz yaptırmak, akut ve kronik hastalıklarının tedavisi için gereğini yapmak daha da zorlaştı. Pandeminin etkisiyle kendi fiziki ve psikolojik sağlığı, aile ilişkileri, iş ve sosyal yaşantıları daha da olumsuz etkilenen hasta yakınları ve bakım verenler yoruldu, tükendi. Bakım sorumluluğunda destek alamayan, diğer aile üyelerine zaman ayıramayan, maddi olarak zorlanan, aile içi anlaşmazlıklar yaşayan, kendine zaman ayıramayan, sosyalleşemeyen, yürüyüş gibi fiziki egzersiz yapamayan, kendi sağlığı da bozulan bakım verenlerin hastasıyla ilişkisi de bozuldu.